Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlerle beraber diyemedim. P U B G Mobile'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Myanmar'dayız. Patrona bir iniş gerçekleştiriyoruz. Şöyle bir indik. Gir abi. Önceki bölümde birinci olduk. on üç kille. Bakalım burada kaçıncı olacağız. Öyle aşağı inelim mi? Arabamız hazır. Ben lootlanayım arkadaşlar. Sonra beraber devam edelim. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben lootlanayım arkadaşlar. Sonra beraber devam edelim. Böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Buraya doğru bir yol alıyoruz. Orada da bir iki kişi öldürsek. En çok korktuğum yer ve on kişi kaldık. Geldi dibimize kadar. Evet arkadaşlar. İşaretlemişiz, işaretlemişiz. Koskocaman yerden hiç güzel loot, yani istediğim gibi bir loot çıkmadı. Ondan dolayı da buradan kaçıyorum bir kille. Şuradan şu bomba alanına çok girmeden şuradan sızalım gidelim. Bak, eğlence modları istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Ve böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Bana anca böyle gösterebilirsiniz. Benim buradan bir daha çıksam bizim araç kalır mı? Kalır. Ben ondan dolayı ha, yol varmış. Yoldan çıkalım, devam edelim. Arkadaşlar gerçekten de adam yok. Az önce şurada bir tane bir kişiyi öldürebildim. üç oldu. Al bunu. Hayır, bunların arkadaşı da mı yok? Ben onu anlayamıyorum.
Şimdi al abi şu üç x'i. Al onu. Tamam abi, burası da bu kadar. Şöyle bir yer işaretledim. Generals diye bir yer. Bir gidelim bakalım bir. Ne olup ne bitiyormuş. Buradan öyle Allah. Arabanın altını bayağı bir sürttük. üç drop da düşmüyor yakınlara. Görünürde burada da adam yok. Hoppala. Adam arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, drop düştü. Peşinden yapıştırıyorum. İnelim be. Allah Allah Allah. Tamam. Nerede? Şöyle. Şu işaretimizi kaldıralım abi. Burada biri var. Öldü. Avuk. Tamamdır. Ya koskocaman şeyden, drop'tan bir adam mı öldürebildik? beş kişi oldu. Dayı sen de S K S'ye takılmıyor. Ee, şunu at. Enerjilerden içelim abi biraz. İç abi, iç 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 iç.
Şu an çok açıktayız. Biliyorum. Yok abi bunun içme, tamam. Bir de şu adamınkine bakalım. Tamamdır. Onu da vurduk. Squad team'ini indirdik herhalde. Hı? Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, ikinci drop'umuz atıldı. Oraya doğru bir yol alıyoruz. Orada da bir iki kişi öldürsek yeter. Ee, tam olarak nereye atıldı onu bulmamız lazım. Dumanını gördük. Şöyle bizden önce birisi gidip pusu yapmaz. İn abi. A AWP. Şunu at. At abi şunu. At abi. Biz, biz niye sekiz x almadık ya? Hadi be. Burada adam mı var? Yok. Bin. Buradan öyle bir aşağı inelim mi? Adam nerede vardır onu düşünüyorum. Adam burada. Şunu al, şunu. Acil rulotla. Rulotladım mı? Tamam. Bin abi bas.
Abi on kişi kaldık ve on dakikadır videodayız. Kayıttayız. Hop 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 hop. Tamam. Düzeldik. Yanlış yola doğru gidiyormuşuz. Şuradan öyle aşağı sallanalım be. Bu aracı ben şeylerini çok beğeniyorum. Şu yaylarını abi çok güzel sallanıyor. Sen oo, açık alan. En çok korktuğum yer ve on kişi kaldık. Şimdi bir yere pussam çok açık yer olduğu için her yerden gözükecek. Boş ova yani. İn abi. Şu eve girdi. Bomba atsam yer misin? Al oğlum şunu al lan. Bombayla onu hallettik. Üçüncü drop'umuz geliyor sanırım. Yerleştir abi. Sen kal. Belki değişim yapmak zorunda kalabiliriz. Bu drop'a gitmeyeceğim. Nereye attı? Oraya attı. Dediğim gibi bu drop'a gitmeyeceğim. Şu şekilde yapacağım. Gideceğim, pusacağım. Şimdi yorumlara bana pusucusun diyecekler. Yani şu an kill almak için her şeyi yapabilirim de. Çok yakınıma. Ne oluyor be? Şuradan kesin çıkacak. Da. Nereden çıkacak? Hadi abi şuraya drop düştü. Bakmayacak mısınız?
Yani çok korkuyorum da gitme. Arkamıza da bakalım da bir. Bizim zaten alan şuradaymış. Vurdum. Vuramadım. Vurdum be. Oh. Tamam. Tek kişi kaldı. O da dünkü bölümdeki gibi. Alana ölmesin de. Ama beni de öldürmesin. sekiz x'i bulduk. Ama kullanacak yerimiz yok. Kesin bu adam şu an alana, alana gidip bir yerde pusmuştur. Adam ayak sesi duyarmış gibi oldum da. Şu an geliyor ve alan içinde hem sıkıntı yok. Şu an abi kabak gibi ortadayız. Hadi be koçum. Korkuyorum. Şu evin içinde olabilir. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Ne yapıyorsun?
Şu bombayı yer misin? <laughs> Abi adam ne kadar komikti. Geldi dibimize kadar. Bakalım bir şey de yokmuş. <laughs> Allah ya. Arkadaşlar daha yeni başladım oyuna. Bundan ne bu kadar küçük bir seviye <laughs> değil. Abi harikaydı ya maç. Toplam on bir leş, hasar dokuz yüz elli bir, hayatta kalma yirmi altı dakika. Hiç can basmamışım. Çok iyi. <laughs> Harika ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da beni izlediniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri de aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.